Yapılabilecek en ucuz kahvaltı. <laughs> Kahvaltı yapmamak. Uslu durun. Böyle hop. Şurada biraz ter döktük ve kaleye ulaştık.
Ya burada bir araba parası. Orada bir teker alabilirsin ancak.
Evet. Burası çok önemli bir merkez Arnavutlar için çünkü çok çok önemli haklar ve kararlar almak için toplanılan bir nokta. Prizren otobüsümüze binmiş bulunmaktayız böyle. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Kosova'nın Prizren şehrindeyim. Burada güne başladım. Bir an önce planımı yaptım ve dışarı çıkacaktım. Fakat size kaldığım hosteli göstermek istiyorum. Portekizli kendisi Miguel'le tanıştım. Kendisi çok konuşmayı sevmiyor ama iyi bir çocuk. Burada oturmayı tercih etti. Gel dedim beraber çıkalım dışarı. Dedi ki kanka ben dedi oturacağım burada. Sen dedi döndüğünde yaz bana, kahve mave içmek için dışarı çıkarız dedi. Burası hostelimizin ortak alanı. Ablamız bizle ilgilenen abla. Nasılsınız ablacığım? <laughs> Çok teşekkür ederim. Planımı yaptım. Şimdi dışarı çıkacağım gezmek için şehri. Burası ortak alanımız arkadaşlar. Böyle güzel bir masa, mutfağımız. Her şey var. Burası resepsiyon giriş kısmı. Ablalar böyle burada el işi çantalar da satıyor 2,5 euroya. Güzel, hoş ve tatlı bir hostel burası. Direkt meydana yakın, merkezin tam ortasında olan bir hostel. Burası kaldığım oda. Şurası benim yatağım. Bu odanın ücreti 10 euro arkadaşlar. Eğer yalnız başınıza kalacaksanız şurada tek bir yataklı bir oda var. Orası da 15 euro. Eğer iki kişilik bir oda istiyorsanız da 20 euro seçenekleri mevcut burada. Şimdi dışarı çıkalım, bu şehri gezelim.
Yapılabilecek en ucuz kahvaltı. <laughs> Kahvaltı yapmamak oldu. Kahvaltı yapmadan olur mu? Şimdi yapılabilecek en ucuz kahvaltı arkadaşlar yapıyorum. Bu normal fırınlarda işte marketten aldım 50 cent. Bu da 50 cent. Toplam 1 euroya kahvaltıyı halledeceğiz. Osmanlı buraya neredeyse 500 yıl hakimiyeti altında kalıyor arkadaşlar. Bu taş köprü tarihi bir köprü. Osmanlı döneminden kalan bir köprü. Şu an üzerinden geçiyoruz. Ben dün akşam buradan geçerken ne kadar şehrin başka gözüktüğünü şimdi fark ediyorum. Akşam başka, gündüz başka güzelliği olan bir şehirdeyiz. Tam taş köprünün karşısında Türk Konsolosluğu bulunuyor. Gezebileceğiniz tüm tarihi yapıtlar bu bölgede bulunuyor. Örneğin bu karşımızdaki meydan, arkadaki Sinan Paşa Camii. Şimdi önünden geçeceğiz. Hatta Sinan Paşa Camii'nin içinde fotoğraf çekimi makinesi koymuşlar. Böyle ayağımızın tozuyla hoş geldin ilk gün hatırası diye bir karede aldık böyle, onu da <laughs> gösteririm size. Verdim pozumu, gelir gelmez. Bu meydanın adı Şadırvan Meydanı. Hemen Taşköprü'den geçtikten sonra çıktığınız ilk meydan. Sinan Paşa Camii hemen arkamda duruyor zaten. Tepeden bakan kaleye giriş ücretsiz. Şu an oraya tırmanıyoruz zaten. Onun dışında hani dedim ya, gezilebilecek her şey zaten bu bölgede toplanmış durumda. Sinan Paşa Camii, biz şu meydandan geldik böyle. Böyle hop. Şurada biraz ter döktük ve kaleye ulaştık.
Time I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past, I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack, restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just
Prizren şehri içinde bulunduğu birçok tarihi hamamı, tekkesi, camisiyle Balkanlardaki en önemli İslam kültürlerinin örneklerini taşıyan şehirlerden birisi. Kosova hakkında kısa tarihi bilgiler verecek olursam, bilinen tarihi Roma İmparatorluğu'na dayanıyor. Az önce aşağıda da belirttiğim gibi uzun bir dönem Osmanlı İmparatorluğu'na ev sahibi yapıyor bu ülke. Yani kabaca da Hunlar, Bulgarlar, Peçenekler gibi birçok medeniyete de ev sahipliği yapıyor bu ülke. Başkenti Prishtina olan bu ülkenin konuşulan dilleri Arnavutça, Sırpça ve Türkçe olarak cadde, gazete, dergi bulabilirsiniz. Bu ülkede de dil problemi geldiğimden beri hiç yaşamadım ki zaten baktığınız zaman haritada da birçok Türkçe isimlere rastlıyorsunuz bu şehirde.
99 yılında Birleşmiş Milletler kontrolü altına alınan Kosova 2008 yılında tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan ediyor. 2020 yılına gelince de 97 ülke Kosova'yı tanıyor. Ama Sırbistan hala Kosova'yı kendisine bağlı özerk bir bölge ilan ettiği için hala böyle sıcak diyalogları devam ediyor. Eğer buralarda böyle bir tur düzenleyecekseniz Kosova Sırbistan arasında geçişler yasak arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi. Bu kaleyi güzel ve ilginç kılan manzarası dışında milattan önce 1100'lerde ilk insanlar buraya yerleşiyorlar. Tabii ki bu kale halini alması milattan sonra 4. yüzyılları buluyor. 1800'ün başlarında yapılan caminin kalıntıları orada. Uzun bir süre Osmanlı hakimiyeti altında kaldığı için bu topraklar izine de rastlayacağız. Hatta o dönemden kalan bir top olduğunu da okumuştum. Böyle manzaralı bir açısı var. Kalenin içinde bulunan gizli tünellerden birisi burası. Yani oradan inmemize gerek yok. Dışarı çıkmanın bir anlamı yok. Kalenin çıkılabilecek en yüksek noktasına çıktım sizin için. Nasıl çıktığımı sormayın. <laughs> Annem kızar. <laughs> Gördüğünüz en dıştaki çemberden ibaret bu kale. Az önceki gizli tünel şurada. Buraya giriş ücretsiz arkadaşlar. Yolu bir rampadan ulaşıyorsunuz. Şehir merkezinden yürüyerek buraya yaklaşık 10 dakika içinde ulaşabilirsiniz. Araçlarla da gelebilirsiniz buraya. Araç yolu da müsait. Safe. I don't know. <laughs> Adventure. <laughs>
I mean, I do adventure, but
Ablalar güvenli mi dedi ama yani sonuçta bilmediğim bir şey güvenli olup olmadığı. Burada Konak Kafe görmüştüm. Türk kahvesi içmek için oraya gideceğim. Konak Kafe Sinan Paşa Camii'nin hemen karşısında. Fiyatlar da kısaca pide 2,5 euro, menemen 2,5 euro, Yunan salatası 3 euro, kahveler 1,5 euro, Türk kahvesi 1,30 cent. Konak Kafe Ali Cuma abiyle beraberim.
Ali Cuma abi ne zamandır buradasın abi?
Ben yaklaşık bir sene beri buradayım. Bizim kafe 2,5 sene beri şu an biz işletmesi bizde.
Abi buradaki asgari ücretler nedir peki?
Ya şu an buranın asgari ücreti 230 euro. Ne kadar çok.
Memurlar peki abi, kamu çalışanları?
Kamu çalışanı 600 euro. Polisler alıyor 500, 550 euro.
Ev abi kiraları eşyalı mı?
Güzel bir daire apartmanda 250 euro veriyoruz.
Evet.
Evlerin %80'i kendisine ait. Burada bizim Kosova Prizren'in şeyi çok, gurbetçileri çok.
Hı hı. Gurbetçi çok.
Yani İsviçre, Almanya o taraflardan buraya para gönderiyorlar.
Evet.
Yani dediğim gibi %80'i kendi evi var. Adam 250 euro, 400 euro maaş alıyor.
Hı hı.
Gül gibi geçiniyor. Ev kirası yok, bir şey yok.
Yaşam pahalılığından bahsedecektim abi ben de sana.
Euro.
Hani bir marketi dolabı doldurmak yalnız yaşayan birisin. Türkiye'ye kıyas yapabileceğim mi abi?
Alım gücü yüksek olduğu için yaşanabilir bir memleket.
Hı hı.
<laughs> Yani şimdi biz de bunun için geldik buraya.
Evet, evet.
Yani 2500 kilometre öteden boşa gelmiyorum yani gelirsek.
Evet, evet. <laughs> Haklısın abi.
<laughs> Yani şimdi buraya doğru. Adam buraya geliyor, 300 euro maaş alıyor. Bir çay içiyor. 4'e çay içsinler.
Hı hı. Hı hı.
4 liraya patlıyor, anladın mı? Ama Türkiye'ye gittiği zaman 4'e çay içti mi 8 çay yapar.
Evet, evet. Zaten abi.
Zaten o 80 lira yaptı.
Evet.
Yani başka bir şey yok.
<laughs>
Mesela burada bir araba parası, orada bir teker alabilirsin ancak. Orada bir
Buranın nüfusu abi 100 bin var mı? Prizren.
bizden 130-140 bin civarında.
Evet. Kosova'nın da 2 milyona yakın diye biliyorum abi.
Ay 2 milyona yakın diye geliyor.
Hı hı.
Zaten %95'i Müslüman bir ülke. Bizde tek bir konsolosluk var, o da Türk konsolosu.
Ali Cuma abi muhabbet için çok teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun abi.
Gelirsen bir daha beklerim buraya.
Burası Sinan Paşa Camii'nin avlusu. Dışarıda böyle hem hediyelik eşyalar var. Fotoğraf çekindiğim dediğim makine de başa koymuşlar. Merhabalar teyze. Ayrıca içeride böyle kafe de mevcut. Yani caminin avlusunu böyle renklendirmişler. Bence güzel olmuş. Akşam da burası ışıl ışıl cıvıl cıvıldı zaten. Soğuk olmasına rağmen bugün pazar. O yüzden ekstra bir kalabalık var ortalıkta ama yine de hoş bir ortam, ambiyans. İnsanlar doluşmuş. İnsanlar sıraya giriyor benim makineye. Şimdi Sinan Paşa'nın içine girelim. Selamünaleyküm. 2003 yılında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hilmi Özkök tarafından hediye ediliyor. Arkadaşlar bu cami 1600'lerin başında Osmanlı zamanı yapılan bir cami. Bu bölgede gezilecek yerler diye bir liste yapacak olsanız bu cami listenin başına ekleniyor.
Ve dediğim gibi bu bölgedeki gezilecek her yer iç içe olduğu için bir günde bütün her yeri ziyaret edebilirsiniz, gezebilirsiniz. Ama bir günde tabii ki buraya doyamayacağınızı eminim çünkü ben doyamadım. Tabii ki bir günde kalmayacağım burada ama bu şehre doymak için birazcık daha fazla kalmak bence doğru olan olur. Tarihi hamamın hemen yanında 1830'larda yapılan Emin Paşa Camii'ndeyim. Burası da Osmanlı dönemi yapılan camilerden birisi. Bu şehir tam anlamıyla mükemmel. Çok sevdim. O şehrin ortasından geçen bir nehir var ya, o nehrin hemen dibinden, o merkezden yürüyerek böyle yürüyüş parkuru yapmışlar ve bu yolun sonu da baraja, yani bu suyun kaynağına kadar gidiyormuş arkadaşlar. <laughs> Merhaba abi. İnsanları, kültürü, doğası ve bunların hepsinin iç içe olması bu şehri mükemmel yapıyor. Yani şehir merkezinden beri yürüyoruz ve bu yol böyle gidiyor, artık şehirden de çıktık. Olabildiğince gidiyor. Bunun dediğim gibi kaynağına kadar gittiğini öğrendim. Ama benim için <laughs> bu kadar bu yolculuk. Şimdi geri dönüşe başlıyorum. Bu bölge Maraş diye geçiyor arkadaşlar. Ve yürüyüş yolunuzu takip ederken yolunuzun üstünde 1641 yılında yapılan camiye denk gelebiliyorsunuz. Sadece Osmanlı döneminden burada 40'a yakın cami var arkadaşlar. Prizren'de Yahudilerin ibadet yerleri, Hristiyanların kiliseleri hepsi mevcut. Fakat Naziler buraya geldikten sonra buradaki Yahudilerin çoğunu katlediyorlar. Azınlıkta olan Müslüman nüfusu diğer etnik gruplarla nüfus olarak eşitlenmiş oluyor. Tabii ki bu kötü bir şey. Fakat tarih bunu böyle yazmış.
Mary.
Mary.
Mary. Mary.
Okay, <laughs> teşekkürler. Thank you. Burası tarihi bir yapı olmasına rağmen Avrupa Birliği tarafından restore edildiğini az önceki plakadan ben okudum. İçerisi karanlık, duvarda resimler, süslemeler var ama içerisi karanlık. Bu sebeple içeride çok fazla vakit geçirmeyeceğim. Işık olan tek şey de parayla satılan nelermiş onlar, bir bakalım. Bir tek orada ışık var. <laughs> Ha, mum. Mum mu? Mum mum. Evet, mum. Burası 1878'de Arnavutların bir araya geldiği, nerede ne kadar Arnavut var tarzı kararların alındığı, bilgilerin alındığı bir müze. Burayla ilgilenen Abdullah abi çok değerli kızı aşağıda bana Türk kahvesi ikram ettiler. Biraz sohbet ettik. Burada böyle görseller var arkadaşlar. Mücadelenin ne yapıldığının. Burası da Arnavutların geleneksel kıyafetlerinin olduğu oda. Dün pazar günüydü ve burası ciddi anlamda kalabalıktı. Bugün böyle daha sakin olarak gelmemiz, hatta şu an müzedeki tek kişi benim, bizim şansımız oldu diyebilirim. Böyle şeyler yapılıyormuş bu makinayla. Burada da tarihi belgelerin, resimlerin olduğu, bakın şu az önce karşıdaydık. Şimdi buraya geçtik. Burada böyle insanların toplanışı, eski hali bu binanın, tahrip olmuş hali, resimler. Normalde burası kapalı arkadaşlar bugün. Ablamız benim için burayı şu an açtı. Ben de çok fazla meşgul etmeden onları çıkacağım. Anayasaları ve gerekli olan bilgiler. Dediğim gibi burası çok önemli bir merkez Arnavutlar için. Çünkü çok çok önemli haklar ve kararlar almak için toplanılan bir nokta. Prizren'den arkadaşlar yaklaşık 4 euroya başkenti Priştine'ye giden otobüse bindim. Otobüsteyken arkadaşlarla tanıştım. <laughs> Bravo.
Türkiye çok az. Çok, çok az.
<laughs>
Biz de iyi değil ama Türkiye'den çok az.
Siz İstanbul'a, Türkiye'ye ziyaret ettiniz mi? Öyle sohbet ede ede gidiyoruz.
Arkadaşlar burası Prishtina otogarı, vardık. Lapa lapa yoldayken kar yağmaya başladı ve bir anda her yer tuttu yani. Kar tuttu. Elbette yer yer kar vardı. Soğuktu ama hava durumuna da bakmadım. Benim için sürpriz oldu. Allah'tan 1 kilometre ötede bulduğum hostel. Minik minik yürüyeceğim. Şöyle. Yürünür ya. Minik minik yürürüz. Hadi gidelim.